Herkese ama herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane bir videoya karşınızdayız arkadaşlar.
Yəni ana, baba səni hindi bir dənə balası ol. Ha, özə babası səndən küsmüş həmi.
Sizlerle arkadaşlar Minisius animasyon izleyeceğiz arkadaşlar.
Sən heç qabaq sabah babasını öpməyibsən. Ha?
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha, ey Allah'ım, nədən gəlirsən ana?
Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yoğunum. Çok video, yeni videolar atabiliyorum arkadaşlar.
Yazıqsanmı bəs ana?
Ama birazdan birazdan arkadaşlar çok bir sürü videolar atacağım artık arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar.
Əbə.
Kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Evet, bir zombi.
Hörmət anan çağırır.
Aa,
Hörmət get qabarsın.
ağlıyor. Hey, hey, hele o.
Ayıbdır, ayıbdır. Onu vurmaram.
Hele öyle ağlıyor. Öyle öyle öyle.
Çıxmışam əllərindən.
Öyle.
Niyə?
Səhv yazıb hətta.
Hmm, bir kadın. Buna verdiler galiba. Bu annesi mi la bu?
Biri yekədir.
Görmə, evin işini görmə, lazım deyil daha evdə iş görmə.
Ay
Oh my god, oha oha.
Ay uşaqların tərbiyəsi ilə məşğul ol, dərsi ilə məşğul ol.
sən nə məşğul
Kaç la, kaç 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 kaç. Çocuk.
Əli.
Oh, kaç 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 kaç. Aa, ki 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 kaç kaç kaç. Ne oluyor? Hey pst diyor. Aa, Peter. Peter.
Əllərinə, əllərinə vurmuşam əllərinə. Əllərinə.
Aa, o da var.
Bilmirəm, eləmə, dəymə.
Düz xərcini yekə yazdım.
Dəymə istəyirəm.
Vay! Ne la bu?
Əli əlindən bezmişəm.
Bu ne la?
Mən
Ana uyuyorlar.
Hə, o şeylər məsələ
Bu uyumadı.
şeylər nədir? Arzu bir mən də görmüşdü, deyir, alaları səbirləri, hirslənər.
Aa, bacağından tuttu. Öldürdü mü la? Yok, öldürmedi.
Şeylə, qəflət oldu.
Hə, lalar yolda.
Oğlum la, acıdım da. Hey arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar burada kaçmamız gerek.
Anam, onu yeyib, ana. Burada sürəkli, orada yeyib.
Aa. Aa.
Yox, niyə gəlmədi? Bizə gələcək tərəzi anası gələcək
Bizden kurtulacağız. Yok canım, eyleme ya. Tamam. Yok ya, eyleme. Haps haps. O ne lan? Ya. Bu ne lan?
Düz olacaq, olacaq mən.
Öyle yapıyorlar.
Vəhşi yoxsun, gəl saçını dara, bə dedim sən, o nə saçdır?
Ne oluyor lan?
Zorla təmizləmişəm. Üstü o kraskadır, nə bilim, o da çırpdı.
<laughs> Bir şey yapıyorlar. Yine ne yapıyorlar la?
Hər şey saçı.
Arkadaşlar bu arada kameram bozuk. <laughs>
Nə fikirləşsən, hə?
Bu ne oğlum? Ha, pr, pa, pu. Buna gelince uyu, bu gelince uyumamız gerek arkadaşlar. O yüzden anladım.
Geldim ya, çay
Ana pısı, pısı var, gerizekalı pısı var.
Yedik razı milli
Selamün aleyküm. Ne yapıyorsun la burada? Beni mi aldatacaksın? Yok ya canım, öyle mi? Gir bakalım hapse. Hapse attı. Ezildi. Aha.
Bizim tamam mıydı?
<laughs> Oynayın bir yerde hadi.
Olmamış, ya.
Sıla ve gaz.
Olmamış,
Ha? Bu ne la? Ha? Ha?
Bunu eləmişəm ben.
Bu ne la? Ne yapıyor la bu? Ninjalık yapıyor. Da, ne yapıyor la bu? Ne yapıyor la?
Bıçaqla nə onu?
Aga abi.
Bıçaq götürür.
Kalk kalk kalk, kapıyı aç kapıyı. Ha? Ha? Ha?
Ha?
Havlıyor mu la?
Ondan sonra
Oha. Ne lan, kırar o kapıyı. Bir tane koyuyorsun tepiği, kırılıyor la. Tekme atıyor. <clears throat> Oğlum götünden tutmuş la. Poposunu. Bu neden gerizekalı gibi ağlıyor la? Ne yapıyor la gene bu? Ne yapıyor oğlum gene bu? Aa, selamün aleyküm. Ne yapıyorsun sen burada? Oha, ne yaptı? Nice. Hepsi izliyor bunu. Çıldırdı la bu. Aa. Ha? Al sana bombe. Al sana bombe. Ha? Ne yapıyor la bu? Oo. Aa. Oha. <laughs> Oğlum gerizekalı gibi bakıyor. Selamünaleyküm. Ne oldu lan? Kafanızı yüzünüze şey çekmişsiniz lan. Ne oldu lan? Sıktınız.
Tuvalette olarken yakalayacak. Ha? Al sana bombe. Aa. Oh my god. Hmm. Öyle yapıyor. Ha, ha, ha. Hühü. Al sen düşman bombe. Al bombesini. Ha? Aa, bu ne la? Ağzından kuş çıkıyor. Bu ne la? Hello. Abi bu kızdırdılar. Aa, çürübe sattı. Hani bunlar korkuyordu la? Ne oldu la? Zombi gelince bir kaza gaz gazı gel gaza geldiler la bunlar. How how Ew Üps İ Şimdi im, şimdi sıçtınız oğlum. Şimdi ben sinirlendim. Aa, geleyim. Hey. Hu. Açtı. Fare. Kadınların en korktuğu şey. Kadınların korktuğu şey. Fare. Bak. Oğlum ne çizmiş. Gülüyor la bu. Nice. Dış, dış, taş. Oo. Selamun aleyküm.
Çay silindirirken on dakika
Oo. Üf. Ölmedi mi la bu? Ana. Ha. Tükürdü la. Yeah. Ev de size kaldı. Dın dın. Oo.
Onlarsız bu evin ne tadı var ne tuzu.
Oğlum.
Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz.
Bitti galiba. Evet, bu ne la? Klip by Doktor. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, hepinize görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, bay bay.